For everything that I hoped for, everything that I fear.
Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mesut. Macbook kurulumu yapacağız. Recovery'den diski sıfırladığımız bir MacBook kurulumunu yapacağım arkadaşlar. Bilgisayarı açtığımızda direkt Wi-Fi'ye bağlamamızı istiyor. Bilgisayarda hiçbir şey kurulu olmadığı için büyük ihtimalle her şey silindiği için sıfırdan kurulum yapacak arkadaşlar. Sağ üst köşeden arkadaşlar Wi-Fi simgesine tıklayıp buradan Wi-Fi'ma bağlan deyip parolamı gireceğim. Evet arkadaşlar, Wi-Fi'ye bağlandık. Mac is activated yazdı. Mac'i büyük ihtimalle internetten aktive etti. Exit to Recovery'e dönüyoruz arkadaşlar. Reinstall Monterey yükle diyorum. Continue diyorum arkadaşlar. Continue diyerek devam ediyorum. Şu an diski analiz edip diski getirecek. Ve şu anda yüklemeyi bekliyorum. Uzun süreceği için bilgisayarımı da şarja takmış olacağım arkadaşlar. H diyorum. H diyorum arkadaşlar. Diski seçiyorum. Macintosh HD. Continue diyerek devam ediyorum. Her şey silinecek diyor. Güce bağla, adaptörü bağla, ona göre işleme devam et ya da continue yap diyor. Continue diyorum, devam et diyorum. Saat 50 dakika süreceğini söylüyor. Ben bilgisayarımı şarja takıyorum bir yandan. Evet, bu aşamadan sonra arkadaşlar internetten gerekli kurulum dosyalarını indirip kurulumu tamamlayacak. Ben zaten ekran değiştiğinde size bilgi veriyor olacağım. Yaklaşık 3 saat süreceğini söylüyor. Wi-Fi'ye bağlı, şarjım takılı. Bu şekilde kurulum yapması için bilgisayarı bırakıyorum. Tekrardan videoya devam edince görmüş olacağız arkadaşlar. Kurulumumuz tamamlandı ve ilk kurulum ekrana gelmiş olduk. Buradan Türkçe kurulum yapacağımız için Türkiye'yi seçip Continue diyoruz arkadaşlar. Devamında customize deyip Turkish diyorum. Language, Continue, Turkish diyor, Continue. Mikrofonda neden Türkçe desteği yok onu anlamadım. Varmış. Turkish Türkiye diyorum. Ekliyorum. İngilizce'de çıkarıyorum arkadaşlar. Bakıyorum arkadaşlar. Bunlara çok fazla, bunları değiştirmem gereken bir şey yok. Sadece dark tema olmasını istediğim için dark seçiyorum arkadaşlar. Görünüm zaten direkt dark'a döndü. Continue diyorum arkadaşlar. Continue diyorum. Continue, continue diyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Sadece görünümü değiştirmiş oldum. Continue diyorum. Wi-Fi'ye bağlamamı söylüyor. Wi-Fi'mi seçiyorum. Parolamı giriyorum. Continue diyerek devam ediyorum. Burada not now diyerek geçiyorum. Apple ID istiyor arkadaşlar. Setup later. Sonra kur diyorum. Geç diyorum. Böbreklerimizi veriyoruz burada. Kabul ediyoruz. Burada isim, recovery ve parola. Evet, iCloud'u geçtikten sonra arkadaşlar Find My'ı açıyoruz. Cihaz Apple'ı bu cihazımı bul diye. Diğer özelliklerin hepsi şu şekilde açık olarak devam ediyorum. Touch ID'yi sonra kuracağım. Geçiyorum. Pardon.
Evet, bilgisayarım geldi arkadaşlar. Kurulum videomuz, format videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Tekrardan başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Kanala beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Beğenin ki ben de size bu tarz içerikler çekmeye devam edeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
For everything that I hoped for, everything that I fear.